İnsan yön ileri. Geyik robotu. Bizim bu topumuz senin önündeyken bunu nasıl alabiliriz?
İki adım ileri.
İki adım ileri gideriz değil mi? Çok kolay. Bunu zaten biliyoruz. Peki ya benim topum senin gördüğün yerde değil de yanındaysa nasıl alabiliriz? Söyleyeyim mi sana? Önce topu görmen lazım. Sen topu görüyor musun? Hayır. Robotlar da insanlar gibi gözlerinin gördüğü yere doğru giderler. Biz orayı görüyoruz. Topu görmek için önce döneceğiz. Peki sarıya mı dönelim, kırmızıya mı dönelim?
Kırmızıya.
Tabii kırmızı topumuzu gösteriyor. O yüzden kırmızıya döneceğiz. Şimdi ben sana komut veriyorum. Robot kırmızıya dön. Çok güzel. Kaç adım ileri gideceksin şimdi?
3.
Robot 3 adım ileri zıpla.
1, 2, 3.
Çok güzel. Şimdi bunları bana verir misin? Bir de ben robot olayım. Sen bana göster, tamam mı? Topum burada. Ben de buradayım. Ve topu görmüyorum. Söyle bakalım bana.
Baba sarıya da.
Robot sarıya dön. Zzz. Kaç adım gideceğim? Eline göstererek sayar mısın? Dokunarak.
1, 2, 3, 4, 5.
Ne yapayım?
Robot 5 adım ileri git.
1, 2, 3, 4, 5. Aferin sana robotum. Çak.